Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandan beri aracımı yıkamak istiyordum ama bir türlü yıka, yıkay, yıkatabilecek profesyonel bir yardım alabileceğim bir yer yoktu. İnternetten yaptığım araştırmalar sonucu Kapaklı Eymen Koltuk Yıkamayla bu konuda işbirliği yaptık ve kendilerinden bize aracı yıkamamız için her türlü ekipman ve malzemesiyle birlikte yardımcı olmalarını istedik ve kendileri de bizleri kırmayarak Eymen Koltuk Yıkama olarak bizlere ekipman ve malzemeleriyle birlikte yardımcı olmak için ve videomuzu çekmek için buraya geldiler ve birlikte şimdi aracımızın yıkamasına geçeceğiz.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün e, biz Eymen Koltuk Yıkama olarak Serhat Bey'in ricasıyla ekipmanlarımızla beraber ko- aracın koltuklarını yıkamaya geldik ve malzemeleri hazırlamaya başlayacağız. Buradan Eymen Koltuk Yıkama olarak Serhat Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Şimdi malzemelerimizi hazırlayalım.
Araçlarınız bu şekilde yıkanıyor. Bilmeyen arkadaşlar için gelsin bu video. Ve esanslı, kokulu, temizleyici malzemeler sıkılıyor şu anda arkadaşlar. Gerçekten e, ürünlerin esansı e, çok iyi, çok hoş. Ne? Evet arkadaşlar. Ön yıkama işleminden sonra şu anda çekim işlemine geçmiş bulunuyoruz. Çok kuvvetli bir emişi var cihazında. Her ayrıntıya, her detaya, her kenar ve köşeye özellikle dikkat eden e, Eymen Koltuk Yıkama.
Ev koltukları, yatak, araç koltuğu, sandalye, puf gibi ürünleri de yıkıyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Eymen koltuk yıkama arkadaş mesleğini kaybetmeyi bile göze aldı ve bir şans da bana verdi bu işi yapmak için ve bizler de şimdi gördüğünüz gibi onun işini elinden alacağız gibi görünüyor. Evet arkadaşlar, şu çıkan kiri görüyorsunuzdur umarım. Bakın ne kadar kir çıkıyor. Sararmış kirler. Böyle olacağını tahmin ediyorduk ama bu kadar kir çıkacağını tahmin etmiyorduk açıkçası. Aracımız gerçekten kirlenmiş. Evet bakın. Suyun rengini görüyor musunuz arkadaşlar? Bu araç koltuğumuzdan çıkan su. Dehşet verici. İşte biz bu kadar temiz koltukta oturuyormuşuz arkadaşlar, bakın. Ve kovanın dibine bakar mısınız? Resmen balçık olmuş. Evet arkadaşlar, işte koltuğumuzdan çıkan kirlerin sonucu. Resmen balçık yuvası gibi olmuş buralar. Ve e, yapılan işlemin ne kadar iyi ve başarılı olduğunu gösteren gerçek tablo. E, buradan da Eymen e, koltuk yıkamaya tekrar teşekkürlerimizi iletiyoruz ve söz kendilerinde.
Serhat Bey'e çok teşekkür ederiz. Bugün yaptığımız araç koltuk yıkama işleminde bizi bizi tercih ettiği için yapılan işlemde koltuklarımızı yıkadık, aracımızı hijyenik bir hale getirdik. Zaten e, koltuk üzerinden çıkan tüm aşamaları tek tek kaydettik. Koltuklarınızı altı ayda bir araç koltuğunuzu, ev koltuğunuzu yıkanmasını tavsiye ederiz. Bizi tercih ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Sağ olun arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, araç koltuğumuzun yıkama işlemi işlemini bitirdik ve e, Eymen koltuk yıkamaya buradan çok çok teşekkür ediyoruz. Bizlere vermiş olduğu e, imkanlarından, malzemesinden, işçiliğinden, kalitesinden dolayı kendilerine buradan çok çok teşekkür ediyoruz. E, arkadaşlar lütfen e, kendisini de takip etmeyi ve beni de buradan takip etmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olarak bizlere destek vererek e, bu tarz videoların devamı için bizlere daha fazla imkan sağlamış olursunuz. Ve sizler de e, bildirimlerinizi açık bırakarak ilk haberdar olan kişilerden olabilirsiniz.
Ve Eymen koltuk yıkamanın işi bitti. Eşyalarını toplayıp bagajına yerleştirip bir sonraki göreve, hizmete doğru yola çıkacak arkadaşlar.